Keçi boynuzunun faydaları ve kürleri. Sağlık videolarımızın devamını istiyorsanız desteğinizi göstermek için abone olabilirsiniz. Yandaki zil düğmesine tıklarsanız yüklediğimiz en yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. Keçi boynuzu kendine has aroması ve faydalarıyla bilinen baklagiller familyasından bir bitkidir. Yaklaşık 5000 yıldır bilinmekte ve kullanılmaktadır. Sağlığa pek çok faydası olan keçi boynuzu doğrudan yenebilir, ayrıca pekmezi ve macunu yapılabilir. Şimdi vereceğimiz keçi boynuzu kürü vücuda enerji vermekten tutun da nefes darlığı, bronşit ve iktidarsızlığa kadar pek çok rahatsızlığa iyi gelecektir. İsterseniz küre geçmeden önce keçi boynuzunun faydalarına hep birlikte göz atalım. Keçi boynuzu enerji vererek yorgunluğu alır. Öksürüğe iyi gelir. Antioksidan özellikleriyle bağışıklık sistemini güçlendirir ve grip, nezle gibi hastalıklara yakalanma riskini azaltır. Balgam söktürücü özelliği sayesinde astım ve nefes darlığı yaşayanların bir numaralı ilacıdır. Akciğerlerdeki ödemin atılmasında kullanılır. Çözülebilir lifler içerdiği için kilo verdirme ve kan şekerini düşürme özelliği vardır. Gözlere iyi gelir. Erkeklerde sperm sayısını ve hareketliliğini arttırdığı iddia edilmektedir. Birinci kür. Malzemeler: yarım litre su, 7 adet orta boy keçi boynuzu. Hazırlanışı: orta büyüklükteki keçi boynuzundan 6-7 adetini önce soğuk su altında yıkayın. Daha sonra bunları 3-4 cm uzunluğunda kırarak kaynamakta olan yaklaşık yarım litre suyun içine atın. Hafif ateşte 7-8 dakika kaynatın. Soğuduktan sonra bir süzgeçle sürahiye ya da şişeye hazırladığınız karışımı dökün. Keçi boynuzu kürümüz hazırdır. Etkili olabilmesi için kürü her gün sabah kahvaltı arasında ve akşam yemeğinden önce bir çay bardağı için. Yaklaşık yarım litre olarak hazırladığınız keçi boynuzu suyu 3 gün buzdolabında bozulmadan korunabilir. Her 3 günde bir kürü taze olarak hazırlayın. Kürü bir hafta uygulayın, ardından bir hafta ara verin. Dilerseniz ara verdiğiniz hafta geçtikten sonra bir hafta daha uygulayabilirsiniz. İkinci kür. Keçi boynuzunu toz halde kullanacağınız bir kürde mevcuttur. Malzemeler: 2 tatlı kaşığı keçi boynuzu tozu, sıcak keçi sütü. Hazırlanışı: 1 bardak sıcak keçi sütünün içine 2 tatlı kaşığı keçi boynuzu tozu ekleyin ve eritin. Her gün kahvaltıda ve akşam yatmadan 1 saat önce sıcak olarak içebilirsiniz. Eğer laktoz hassasiyetiniz varsa kürü süt yerine sıcak su ile de hazırlayabilirsiniz.